Vatan sağ olsun.
Türkiye Türkiye kalacaktır. Ay yıldızlı kanımızın rengi bayrağımız asla aşağı eğilmeyecektir. Allahu Ekber diyen ezanlar susmayacak. Çanakkale Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün ve şehitlerimizin verdiği kanlar asla ve asla vara vara Biji Apo diyen dört tane köpeğe verilmeyecektir. Önder Apo dediğiniz köpek Türk bayrağının önünde boyun eğdi. Sizde sıra. Köpekler.
Vatan için ölürüm. Korku nedir bilmeyiz. Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların erleri. Biz dağların erleri. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerlere. Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Seni çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Her yerde ben varım. Her yerde ben varım. Havada. Havada. Karada. Şırnak'ta. Hakkari'de. Kuzey Irak'ta. Mardin'de. Mardin'de. Siirt'te. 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 Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Komando. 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 Ya. Olamazsın. Ya. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Komandolar. Allah. Ben. Kazanız mübarek olsun. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Türkiye'de, Türkiye vatanında yaşlısı genci bu bayrak, bu toprak için canını verdi. Sıra geldi sizlere. Abdullah Öcalan kan kırmızısı ay yıldızın önünde köpek gibi diz çöktü. Sıra Kürdistan'a geldi. Hepiniz, hepiniz ay yıldızlı bayrağın önünde köpek olacaksınız. Köpek, köpek.